Açıklıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü kuştan başlıyorum. Serhat Aktaş. Serhat'a kupasını. Mustafa abi gel.
İzmit'te arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bu yarışmayı yaptığından dolayı. Bugün de bizim bir nasibimiz varmış kupa almak. Bu yarışmayı yapan arkadaşların hepsine çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Gel. Dayı kupayı sen ver Serhat'a.
Tebrik ederim. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bunlardan bir tane seç.
Fark etmez abi.
İki numarayı açıklıyorum.
İpi de seçtim.
Şehreminli Yaşar abinin hediyesi bunlar.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Şehreminli.
Herkesin ayağına yüreğine
Şehreminli Yaşar abinin
Fatih Çarık.
sağlık. Allah razı olsun.
Gel biraderim böyle.
Büyükdereli Fatih.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Fatih Sercan gel. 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 İkinciliğin kupasını tamam Sezer kardeşim versin, buyur.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim kardeşim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Fatih'im bunlardan birer tanesi seç.
Çok teşekkür ederim.
Şehreminli Yaşar abiden hediye bunlar.
Abi şundan şu mavi alayım.
Tabii.
Birinci kuşumuz İzmit'ten Ercan Kirazoğlu.
Çok teşekkür ederim.
Kupayı babası verecek, babası. Gel.
Çok teşekkür ederim.
Gel.
Fahri abi.
Gel. Ercan neredesin? Gel.
Metin gel şöyle yan yana duralım.
Gel. Verin abi.
Öyle bak öyle yalvarır öyle yapma verdir onu be ya.
He.
Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ederiz.
Her şey için teşekkürler.
Bravo Ercan.
Her şey için teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Benim kuşum yirmi beş sayı, yirmi beş sayı.
Nerede o adam?
Herkesin
Buyur kardeşim.
Dönecek bir daha
ayağına sağlık abi.
Buyur kardeşim.
kupa vermiyor. Abi boş verin Allah aşkına.
İki.
on sayı bile yok o kuşta. Ayıp ayıp yaptığınız çok ayıp. Haksızlık.
Nerede abi? Al iki numara. Bu senin.
Ama yaptığınız
Benim kararım değil ki abi.
Ver lan.
Bana niye diyorsun?
Serhat.
hepiniz oradasınız.
Al kardeşim.
Hayır, benim kararım. Teşekkür ederim abi için.
Hepiniz oradasınız. Ben anamın amından çıktığımdan beri bu ibne kuşu dinliyorum. on sayı bile yok. Barajı açıyor mu?
Birader. Birader bir şey söyleyeceğim.
Açtı mı barajı?
Hakemleri, hakemleri ve bir şey söyleyeceğim sana şimdi.
Barajı açtı mı? Bana onu söyleyin.
Sen Ali Erel'in söylediği kelimeyi veya bir başkasının söylediği kelime yalan deyip benimki doğru mu diyorsun birader?
Abi barajı açtı mı? Hep beraber oturup videoyu seyredelim.
Neyi açtı mı? Senin kuşun bir tane makara öttü, barajı tamam. Senin kuşun bir kere ötürür.
Barajı açtı mı?
Kaç puan almış?
Bana söyleyin.
Getir abi kağıdını.
Barajı açtıysa tamam.
Getir kağıdını abi. Ver abi.
Bağına bakmayacaksın sen. Önce bir barajı açtı, bakacaksın oraya.
Bağırmadan konuşacaksın. Diyeceksin ki bir sıkıntımız var, böyle diyeceksin.
He.
Bağırmadan konuşacağız, göstereceğiz.
Göstermeye gerek yok.
Ya göstereceğiz abi, neyi göstermeyeceğiz? Sen uzunluk çok on puan vermiş adam.
Ben Sarıyer var.
Tertipten on puan vermiş. Adam burada be abi.
Bir de deminki kullandığın kelime yanlış.
Orijinal makaradan on puan.
Özür dilerim. Bak Biz sinirler, sinirli abi.
He. Çeşit makaradan on lira vermiş. Kabalıktan beş vermiş. Adamlar, hakemler burada. Öyle bağırarak, çağırarak lütfen bir şey söyleyeceğim sana.
Şimdi tekrar asalım kuşu, tekrar dinleyelim. Eğer kardeşim o benim, yanlış anlamasın. Serhat, sakın ha.
Estağfurullah abi.
Barajı açmışsa, barajı açmışsa tamam abi, ben size bir şey demiyorum.
Bunlarda yanlış var mı? Bunlar, bunlarda yanlış var mı?
Flurya kuşu barajı açacak abi önce.
Birader sana bir şey soruyorum. Bunda yanlış var mı?
Önce barajı açacak, ben o kadar söylüyorum. Başka bir şey
Barajı açsan olur tek makarayla birader.
Tamam. Tamam, uzatmayın.
Tamam abi. Evet abi kardeşim.
Erdo. Ben kaçıyorum. Hadi ben de gidiyorum abi. Murat dayı da memleketime. Evet. Ha? Tabii canım.
Şey değil yani. Görüntüyü almayacaksın. Öyle şey bile yapmayacaksın. Bak şimdi Serhat'ın üçüncü kuşu ben sattım. Ben iki sefer elendim o kuşu. Ben sattım o kuşu. Tamam altmış yetmiş yapıyor ama kayıtlı geçer. Üçüncülük komite.